Herkese merhabalar. yirmi altı Aralık Pazartesi saatler on altıyı gösteriyor ve gün ortasındaki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Gazeteci yazar Arslan Bulut'la birlikte hemen merhabalar, hoş geldin diyelim. Kendilerine hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk Gülay Hanım.
E, teşekkür ediyoruz. Önemli gelişme var. E, geleceğimiz çocuklar diyoruz, eğitim olmazsa olmaz diyoruz ama eğitimin içinde de Afganistan'dan gelen bir haber hepimizi üzdü. Taliban hafta başında kadınlara yönelik e, kısıtlamalarına ilişkin haberlerini sürdür, sürdürdüğü için yine bir haber geldi. Hafta başında kadınların eğitimini yasakladı. Ee, üniversite kapısından geri çevrilen öğrenciler gelecek için umutlarını yitirdiklerini söylediler. Yine öğrenciler geleceğimize uzanan tek köprüyü de yıktılar diye açıklamalarını sürdürdüler. Ne dersiniz bu e, açıklamalara ilişkin diye soralım. Daha sonra diğer sorularımıza devam edelim.
Şimdi son kararları üniversitelerdeki e, karar gibi göründü ama daha önce orta öğretim, yani ortaokul ve lise düzeyindeki okullarda e, okulları kız öğrencilere kapatmışlardı. Üniversitelerde kapattılar. Ardından ilkokulları da kapattılar. Yani tamamen kız öğrencilere e, öğretim e, hayatını e, kapattılar.
Eğitimsiz bir dönem. Evet.
Şimdi tam da bu sırada sosyal medyada bir, e, bir çekim paylaşıldı. Gazeteci, e, bir gazeteci Morgan, e, Taliban'ın sözcüsüyle röportaj yapmış.
Evet.
Bu yasaklamalar e, tabii devam ediyordu ama üniversite yasağı açıklanmamıştı, ilkokul yasağı da açıklanmamıştı ve sadece orta öğretimde bir yasak söz konusuydu.
Evet.
E, tam o sırada e, Taliban sözcüsüne diyor ki, sizin kızınız Doha'da, Doha'da yani Katar'da, sizin kızınız Doha'da öğrenim görüyor, doğru mu? Diye soruyor. Taliban sözcüsü bu soruya hmm, evet diyor, e, elbette diyor ama orada gözlem yapmak için bulunuyor diyor. Tesettüre de uyuyor diyor. Yani kendi kızını e, Doha'da okutuyor, kendi kızını. Sonra da e, ülkesinde, e, kendi ülkesinde e, kız öğrencilere e, eğitim öğretim hayatını yasak eden bir kararın sözcülüğünü yapıyor. Yani hükümet sözcüsü ya, bu bakımdan onu savunuyor. Şimdi tabii Türkiye'de, dünyada bu ikiyüzlülük olarak yorumlandı. Riyakarlık diyenler oldu. Gazeteciler arasında da yazanlar oldu. Tamam, doğru elbette riyakarlık ama asıl riyakarlık ne? Yani küresel çapta büyük bir riyakarlık var. Fakat kimse bu riyakarlığı dile getirmiyor. Ee, buna değineceğim ama sizin başka sorularınız var. Onlarla beraber cevaplandırayım.
Lütfen, lütfen. Şimdi yine e, açıklamalara e, tepki her yerden geldiği için e, yine Afganistan'dan e, Bildiride kimsenin himayesinde değiliz diye bir açıklama var.
Evet.
Cumhuriyet'te e, yer alan habere göre de Taliban yönetiminde yer aldığı kararla ilgili tepkiler dünyada çığ gibi büyüyor ama burada Yükseköğretim Bakanı Neda Muhammed Nadeem'den bir açıklama geliyor. Diyor ki Nadem, e, Nadem İslam'da kadının statüsünün belli olduğunu, bundan fazlasının verilemeyeceğini iddia ediyor. Cenab-ı Hak bize güç vermiş, şeriatı güzel uygulayabiliriz, kimseden korkmuyoruz, kimsenin himayesinde değiliz. E, saf İslam istiyoruz. Türkiye ve Suudi Arabistan tarafından gösterilen tepkilere de değiniyor ve diyor ki Kur'an'da ve hadislerde bile hiç kimse kadınların çağdaş ilimler e, öğrenmesinin gerekliliğini ispat edemez. Bilimsel hipotezi ispat edemez. Türkiye ve Suudi Arabistan gibi değil, saf İslam istiyoruz diye de devam ediyor.
Evet. Şimdi tabii e, Taliban'a göre durum böyle imiş gibi görünüyor. Peki madem böyle imiş, neden Taliban yöneticileri kendi çocuklarını, kendi kız çocuklarını yurt dışında okutuyor?
Kendi cephesi. Eğitimlerini aldırıyorlar değil mi?
Değil mi? Yani burada bir sorun var.
Evet.
Bu sorunu çözümlememiz lazım ama riyakarlık, ikiyüzlülük demek deyip geçmekle olmuyor bu işler. Niye? Çünkü bu siyasi bir proje. Taliban kendisi siyasi bir proje. E, Afganistan olayı siyasi bir proje. Amerika'nın müdahalesi var. Yıllardan beri sürdü. İşte en son Taliban'a terk ettiler. Bunun derinine inmek lazım. E, ve o zaman da asıl ikiyüzlülüğü bulmak lazım. Şimdi Taliban nasıl kuruldu? Taliban'ın iki yüz öğrenci, genç insan seçildi. Bunlara İngilizce öğretildi. Yahut İngilizce bilenlerden seçildi. Ve İngilizcelerini ilerletmeleri için kursa gitmeleri sağlandı. Nerede yapıldı bu iş? Doğrudan doğruya Amerika'nın kalbinde ve beyninde, Pentagon'da. Pentagon'da iki yüz kişi Taliban örgütünün komutanı olarak eğitildi, öğretildi, yetiştirildi ve Afganistan'a gönderildi. Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ı işgal etti ve bütün ağır silahlarını da Taliban'a bırakarak ülkeyi Taliban yönetimine terk etti. Şimdi Taliban İslam adına kararlar veriyor. Biz geçmişte başka İslam adına karar veren hangi örgütleri gördük? En son IŞİD var değil mi? IŞİD, İslam Devleti filan. Irak, e, e, Şam İslam Devleti değil miydi adı? Şimdi bunların kararları İslam'ı mıydı? Ya geç, ondan önce IŞİD'e evrilen bir örgüt vardı değil mi? El-Kaide. Hatta El-Nusra da onun uzantısı. El-Kaide. El-Kaide örgütün adı duyulmuyor.
Evet.
Bunların tamamı Amerikan İstihbarat Servisi'nin organizasyonuydu. Hatta rahmetli Mahir Kaynak Amerikan patenti diyordu. Patenttir. Bunun aslında bir örgüt yok ortada ama diyor bu bir kavramdır diyor. Bir patenttir diyor. Bütün örgütleri bu patent altında kullanabilir diyor. İstediği örgütü, istediği kişiyi. Şimdi El-Kaide örgütü neymiş? Amerikan İstihbarat Örgütü'nün bir uzantısı.
Devamı olan IŞİD El Nusra yine herhalde ondan bağımsız değil. E, Taliban'ın komutanlarını Amerika Birleşik Devletleri eğitmiş ve ülkeyi de Taliban'a teslim ederek çıkmış. Üstelik kırk milyar dolara varan silahlarını, ki çok büyük bir güç bu, Amerika, e, Taliban'a terk etmiş. Şimdi böyle bir ülke, böyle bir e, yönetim söz konusu. E, o halde bunlar da kendileri hem Amerika'da okumuşlar, Amerika'da eğitilmişler, İngilizce biliyorlar. Çocuklarını, kız çocuklarını, sadece erkek çocuklarını değil, kız çocuklarını da yurt dışında okutuyorlar ama kendi ülkelerindeki kız çocuklarının okumasını ne? İslam böyle bir şey öngörmemiştir diyerek karşı çıkıyorlar. Bu nedir? Şimdi o zaman burada bunun e, felsefi altyapısını bulmamız lazım. E, rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'le sohbetlerimiz oldu. Orada işte özellikle İngiliz tarihçi Toynbee'nin e, stratejisini söylerdi. İslam'ı İslam'la vurma stratejisi uyguluyorlar diyordu. Hatta bunu son dönemlerde de e, resmi karar haline getirdiler Amerika'da. E, tabii Toynbee İngiliz tarihçisiydi ama İngilizlerin bütün e, tasarımlarını Amerika devralmış durumda şu anda dünyada. İslam'ı İslam'la vurma stratejisi. Yani işte diyelim ki bir yerde e, Irak'ta yaptı, uyguladılar, İran'da, e, Suriye'de uyguladılar. Şii-Sünni ayrılığını körükleme stratejisi. İngilizler de Irak'ın işgali sırasında bunu çok uyguladı. Amerika devam etti. E, başka e, oyunlar da uyguluyorlar ve İslam dünyasını kendi içinde e, kendisiyle birbiriyle mücadele eden ülke, ülkeler e, yahut da topluluklar durumuna düşürüyorlar. Ama aynı zamanda felsefi olarak da sözde işte bu e, Selefi akımları, Mısır'da e, İhvan-ı Müslümin örgütü olduğu gibi bütün bu örgütleri kendileri kurdurup, teşvik ederek kurdurup, e, besleyerek, Londra'da bunlara merkezler açarak, Amerika'da bunlara merkezler açarak ne yapıyorlar? Onları İslam ülkelerinde iş başına getirmeye çalışıyorlar. Maksat ne? Onu da Falih Rıfkı Atay bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında açıklıyor gazeteci. Yani bunlar hep tarihte yaşanmış süreçler. Hiç tarihi okumuyoruz, geçmişe bakmıyoruz. Falih Rıfkı diyor ki şimdi diyor bu, bu, bu dönemde diyor e, Batı ülkeleri diyor e, e, özellikle diyor e, Müslümanların diyor taassup içine düşerek diyor Batı ile mücadele etmesini teşvik ediyor. Bunlar diyor geçmişte eskiden ne yaparlardı diyor? Haçlı orduları toplarlardı ve İslam dünyasının üzerine sürük, e, sürerlerdi. Ama bununla bir netice alınamayacağını gördüler ve İslam dünyasını taassup içine geri, geri akımların pençesine düşürerek geri bırakma.
Evet.
Dolayısıyla Batı karşısında herhangi bir güç, bir herhangi bir varlık ortaya koyamama durumuna sürüklemeye çalışıyorlar diyor. Ve enteresan bir benzetmesi var. Diyor ki işte bu e, Batı'ya e, ta, sözde İslami taassupla Batı'ya Batı'ya karşı, Batı medeniyetine karşı e, mücadele ettiğini söyleyen insanları kazıdığınız zaman e, onların e, işte feslerinin yahut da e, sarıklarının, kavuklarının altında silindir şapkayı göreceksiniz. İşte o silindir şapkayı kaldırdığımız zaman her şey ortaya çıkar diyor. Şimdi ben de diyorum ki Taliban'ın sarığının, yani Taliban mensuplarının, Taliban hükümetinin üyelerinin başındaki sarığın altında değil ama üstünde koskocaman bir Amerikan silindir şapkası var. Onu görmüyor musunuz? Asıl ikiyüzlülük bunu görmeyip de dünyaya e, söylememek değil midir? Yani şimdi evet riyakarlık yapmışlar. Ne yapmışlar? Kendi çocuklarını dışarıda okutuyorlar, kız çocuklarını ama kendi ülkelerinde kızlara öğretim hayatını kapatıyorlar. Tamam, riyakarlık. Peki bunu niye yapıyorlar? Bunu söylemiyor insanlar ve bunun peşine düşmüyor. Bu ülkenin düşünen insanları, değil mi? Gazete eli kalem tutan insanların düşünen insan olması gerekiyor biraz da. Arka planı araştırıyor olması gerekiyor en azından. E, e, tarihi e, perspektifini, felsefi açıdan e, yaklaşımını bulması lazım ki topluma doğru bilgi aktarabilsin. Yani düz olaylar geldiği gibi aktarırsanız hiçbir anlam ifade etmez ve toplumu, halkı, kitleleri yanıltmış olursunuz. Şimdi bu yapılan budur. Efendim İslam'da böyle bir şey yoktur. Yoktur da bunlar niye yapıyor bunu o zaman? Ne gerekçeyle yapıyorlar? E, Taliban şimdi Amerika Birleşik Devletleri tarafından örgütlenmişse, iki yüz komutanı Amerika tarafından eğitilmişse, e, e, şu andaki Afganistan ülkesi de Taliban'a e, hediye edilmişse Amerika Birleşik Devletleri tarafından, Taliban da e, yobazlık yapıyorsa o zaman bu Amerika'nın teşvik ettiği bir yobazlıktır. Yani bu selefi akımları Batı te- teşvik ediyor. Maksat İslam dünyası, İslam ülkeleri Türkiye'yi model alarak ilerlemesin. Tabii ki bugünkü Türkiye'yi kastetmiyorum. Atatürk Türkiye'sini kastediyorum. Atatürk Türkiye'sini model alarak bir ilerleyiş, bir varlık gösteremesinler. Bağımsız bir varlık gösteremesinler. Olay bundan ibaret. Ama Türkiye'de tabii ki e, çok ciddi tepki gösterenler var.
Evet evet yani elimdeki notları da paylaşmakta fayda var.
Evet.
Özellikle ilk açıklama Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan geldi. Bu yasağın dinde yeri yok ifadesini kullandı.
Evet.
Yine İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den açıklama sıcağı sıcağına geldi. Hürriyet kadınların omuzunda yükselir. E, sonrasında yine Dışişleri Bakanı e, Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklaması oldu. E, Taliban'ın kız çocuklarına ve kadınlara getirdiği eğitim yasağına ilişkin insani değil doğru bulmuyorum diye e, tepkisini dile getirdi.
Şimdi burada İbrahim Kalın kim? Cumhurbaşkanlığı sözcüsü değil mi?
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı'nın kendisi konuşmuyor da sözcü bir açıklama yapıyor. Açıklamanın özü içeriği doğru tabii. Bir şey diyeceğimiz yok da.
Evet.
E, Dışişleri Bakanı da tasvip etmiyoruz diyor. Çok naif bir tavır.
Evet.
Yani tasvip etmiyoruz, doğru bulmuyoruz.
İnsanı değil, doğru bulmuyoruz.
Yani doğru doğru bulmuyoruz.
Evet.
Ya e, şimdi siz e, Türkiye gibi bir ülkenin Dışişleri Bakanısınız. Yahut da işte İbrahim Kalın e, Cumhurbaşkanı sözcüsü. Ya bırakın onu yani e, bir tarafa. E, Cumhurbaşkanı kendisi hala bir söz söylemedi. Yani Meral Akşener e, bir tavır koydu.
Evet.
Siyasilerden siyasi bir tavrı e, tek koyan kişi o oldu. Yani e, bu mudur? Kemal Kılıçdaroğlu nerede? E, efendim işte Temel Karamollaoğlu nerede?
Diğer siyasiler nerede diyorsun?
E, özgürlükten, haktan bahseden diğer siyasi partiler nerede? Niye bu arkadaşlar tam bir e, ciddi bir tavır göstermiyorlar? Ve bu işin iç yüzünü, bu e, Taliban'ın arkasında ne olduğunu söyleyemiyorlar. E, Tayyip Bey de konuşmuyor Cumhurbaşkanı olarak. Niye? Geçmişte Taliban'la aramızda özde bir fark yok filan tarzında bir laf etmişti biliyorsunuz. Tam olarak şu anda e, sözü hatırlamıyorum ama bu mealdeydi. Yani Taliban'la e, biz anlaşırız e, filan mahiyetinde bir sözdü. E, şimdi e, Taliban'a bir uyarıda bulunmak gerekmez mi? Siz kime hizmet ediyorsunuz? İslam'da böyle bir şey yok filan demek gerekmez mi? Uyarmak gerekmez mi? Ee, yani Taliban, Taliban'ın Türkiye'ye ne menfaati olacak? Taliban İslam dünyasını geri göstermekle görevli bir örgüt. Afganistan'ı geri bırakmakla görevli bir örgüt. Afganistan'ı bir uyuşturucu batağı olarak tutmakla görevli bir örgüt. Ee, siz ve Afganistan stratejik bir coğrafya olduğu için aynı zamanda orada Amerikan menfaatlerini tutmakla görevli bir örgüt.
Bakalım ne gelişmeler gelecek.
Siz bunları niye söylemiyorsunuz?
Evet.
Yani siyasiler olarak bunları niye gündeme getirmiyorsunuz da niye benim sırtıma kalıyor bu iş?
Evet.
Kamuoyuna soruyorum.
Hep birlikte takip edeceğiz. Gelişmeleri de izleyicilerimize paylaşmayı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Evet, kapanışa gidiyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalınız.